tanışmamızın şerefini. Şeref ama şey futbolcular içki içer mi? Hem de nasıl sonuna kadar. Öyleyse ben de futbolcuyum ben de içerim. Yatakta da sahadaki gibi fırtınasın. Fırtınayımdır. Ben Paris'teyken bir eserdim. Ü, -ü mevsimler değişirdi. <gülüyor> <gülüyor> Kim o ya? Çalışından anlarım. Kocam olacak. Eyvah! Basıldık. Önemli değil. Önemli değil mi? Hayatımın baharı sana çiçek getirdi. Sen zarif bir erkeksin Selami'cim. Teşekkür ederim. Aşkta kazanan kumarda kaybeder derler. Ama ben ikisinde de kazanıyorum. Senin başında talih kuşu var sevgili. Talih kuşu değil, boynu! Bu gece pokerde tam 68 bin lira kazandım. Benim akıllı kocacığım! <laughs> Bak, sana güzel bir sürprizim var. Öyle mi? Eyvah, cinayet çıkacak! Bugün iki golümüzü atan kahraman! Ay, hayrola kahramanımız bu kılıkta, ha? Antrenman yapıyorduk da! <gülüyor> <gülüyor> Büyük futbolcu olmak kolay değil, hep çalışacaksın. Dur durak yok, nerede olursa olsun hep idman! Öyleyse iyi çalışmalar! Eee, sen de Aysel'cim, kahramanımıza iyi bak! Başarılar, ayağınıza kuvvet! <laughs> Belime kuvvet! <laughs> Alo, Buyurun. Sait hala gelmedi mi? Peki nerede bu adam? Beni niye aramıyor? E gelmedi ki arasın. Aysel adında bir hanım da üç kere aramıştır. Ne? Aysel mi? Bu çay iyi demlenmemiş, sakıncalı. <laughs> affedersin sevgilim, bir daha dikkat ederim. Kocanın çalışımı. Hayır sevgilim, bir dakika. Hayrola? Hı. Sait? O sevgili nişanlım nasılsın? Hı. ne arıyorsun burada? Ben mi? Şey... Sahi... Ne arıyorum ben? Saçmalama! Doymadın değil mi rezil kadın? Sen nasıl el alemin nişanlısını ayartırsın? Ay bana mı? Yok aynadaki resmine! ne? <laughs> Öff! Sana gösteririm! Sevilmesene! Kim? Kim? Süslenin! Sayın seyirciler... Burası... ...İspanyol Aysel Spor Sarayı. Karşınızda Sayıp Güvenç. Terkene Sevim güreşe hızlı girdi. Ani bir kafa kolla İspanyol Aysel'i altına aldı. Eziyor. Eziyor. bayağı iyi eziyor. Beklenmedik bir sürpriz. İspanyol Aysel... ...kol bastığıyla döndü. Terkene Sevim'i altına aldı. Altında... Başarılı bir güreş çıkarıyorlar. Şimdi kündeliyor, tartıyor, tartıyor. Güreş çok heyecanlı gidiyor. Aa, İspanyol Aysel bir kıç attı. İspanyolun kıçı müthiş. Bir yiyen pişman, bir yemeye. Allah Allah, güreşte yeni bir oyun. Evet, bakışıyorlar. Saldıracaklar. Durmazlar zaten. Eşek, şal eşek. Terbiyesiz bir takım laflar söylüyorum. Ama Şimdi güreşi bırakıp boksa başladılar. Sevimin sağa müthişti. <laughs> Neden selden? Karşılıklı vuruyorlar. Evet. Allah. Kırtlak kırtlığa geldiler. Kara ciğerini yokladı. ...Kayın seyirciler durum kötü. Bu iş karakolda biter. <laughs> Boksta yeni kurallar. Biraz tuhaf ama karı karıyı ısırıyor ya. Isıra dursun ya. Ben de antrenmana gidiyorum.